Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere katranla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle katran ne işe yarar? Katran kaç tane lazım? Onunla ilgili bir genel bilgi vermeye çalışacağım ve katran da biliyorsunuz 3 tane görevden geliyor. Onunla ilgili kısa bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar katran nehri açmak için bizden istenen malzeme. Kaç tane katran gerekiyor? 10 tane malzeme isteniyor. Yani 10 tane katran isteniyor bizden. Ve 10 tane katran arkadaşlar 7 tanesini kasabada takas ile alabiliyoruz. Bunu biliyoruz zaten. 3 tanesi ise görevden geliyor. Bu görevler ne? Bir tanesi sunak birleştirme, bir tanesi mührün etkinleştirmesiydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesi de arkadaşlar büyülü takı veya büyülü muska. İsim değişti sonra biliyorsunuz. Büyülü muska görevi. Bu 3 tanesinden 3 tane katran geliyor biliyorsunuz. 10 tane katranla işte nehri açabiliyorsunuz. Arkadaşlar öncelik olarak zaten bu videonun altına sunak birleştirme ile mührün etkinleştirmesini bağlantısını atacağım. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Zaten bu videoda bir katranla ilgili zaten bilgi vereceğim. Bir de büyülü muska ile ilgili bir bilgi vereceğim. Şimdi büyülü muska için arkadaşlar bildiğiniz üzere 3 tane yüzük isteniyor bizden. Artı 5 yüzüğü. Benim zamanımda görevin ismi büyülü takı göreviydi. Artı 4 şeklinde 3 tane yüzüğüm vardı. Yani şunlar mesela bunlar artı 7 arkadaşlar. Ki bunlar mesela bu neymiş? Savunmaymış. Bu hasarmış. Bunlar farklı olmasının hiçbir önemi yok. Sadece seviyesinin aynı olması gerekiyor. Onu bilmeniz gerekiyor. Benim zamanımda şöyleydi. Şöyle geçeyim arkadaşlar. Zaten buradan bildiğiniz üzere bir takas yapabiliyorsunuz. Bir kolye yapabiliyorsunuz. Bir de yüzük yapabiliyorsunuz. Şöyle yüzük yapan yere geçelim. Benim zamanımda arkadaşlar 3 tane artı 4 yani 4 seviyesindeki yüzüğü buraya koydum arkadaşlar. Artı 5 oluyordu tabii koyunca. Görev tamamlanmış oluyordu. Ama sonradan bildiğiniz üzere bu değişti. Nasıl değişti diyeceksiniz. Bizden yüzük istenmiyor. Şöyle bizden kolye isteniyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kolyede bildiğiniz üzere arkadaşlar şuradan yapıyoruz. Zaten haritada işareti var. Kolye mesela buradan 4 olmaz da büyük ihtimalle 5 olması gerekiyor. 3 tane 5 yüzü mesela buraya, mesela bunun 5 level olduğunu düşünün. 3 tane 5 yüzü buraya koyduğunuzda arkadaşlar şöyle rastgele koyalım. Koyalım. Buradan yap dediğimizde arkadaşlar buraya yine kolye çıkıyor. Kolye şöyle çantamdan göstereyim size. Kolye arkadaşlar şu. Gördüğünüz üzere. Bu da aynı şekilde yüzükten bir farkı yok. 3 tane işte 5 level yüzüğü koyduğunuzda arkadaşlar 6 seviye oluyor ve görev tamamlanıyor. Bazı arkadaşlarımız diyor işte ben de diyor 3 tane 5 yüzüğü koydum diyor, tamamlanmadı diyor. 3 tane 5 de olmasa arkadaşlar 5 seviyesinde yüzük olmazsa 3 tane 6 level yüzüğü deneyin. Bir herhalde Türk arkadaşımızın 3 tane artı 7 yani yüzüğü koymuş arkadaşlar. Olmuştu. Yani 5'te veya 6'da olmasa 7 level yüzük koymaya çalışın. Koyarsan arkadaşlar görev tamamlanmış olur. Şimdi bazı arkadaşlarımız soruyor işte bu görevleri yapmak zorunda mıyım vesaire diye. Arkadaşlar dediğim gibi 7 tanesi takastan geliyor, 3 tanesi görevden geliyor. Görevleri mecbur yapmak zorundasınız. Ben şöyle diyeyim, benim bir yan hesap vardı. 2 hafta mı ne oynamıştım. Ruh mağarası bildiğiniz üzere çok iyi ekipman istiyor. Ben bir üste baskın yapmıştım. O üstten işte aldığım silahla, canla falan o iki görevi yapmıştım. Yani bir üste baskın yaparak zaten o iki görevi yaparsınız. Diyeceksiniz ki şimdi işte bu artı 7 yüzükleri işte nereden buluyoruz, işte kaç levelde bulabiliriz falan vesaire. Yüzükler arkadaşlar bildiğiniz üzere kanyon sınavında çıkıyor. Artı 7 için arkadaşlar seviye herhalde 12 ya da 13. seviye gelmez gerekiyor kanyon sınavlarında. Ama benim dediğim gibi ilk önce 3 tane 5 yüzüğü deneyin. Olmazsa 6'yı deneyin, olmazsa 7'yi deneyin. Onu şimdiden söyleyeyim. Onun dışında tabi Kızılderili kabilesine gelmeniz için arkadaşlar üzerinde böyle şöyle göstereyim. Nomad elbiseleri çıkarttım. Bilerek çıkarttım. Kalın elbise olmasına gerek yok. Ama başka bölgelerde mesela bu yukarı çıktığınızda başka bölgeye gitseniz büyük ihtimalle donardınız. Onu bilmeniz gerekiyor. Yani kısacası buraya gelirken elbiseye ihtiyacınız yok. Onun için de söyleyeyim. Katranla ilgili verecek başka bilgim var mı? Dediğim gibi nehri aşmak için kullanılıyor. 3 tanesini mecburen yapmak zorundasınız arkadaşlar. Zaten videonun altına sunak birleştirme mührünün etkinleştirmesini bağlantısını atacağım. Onunla ilgili bir sorun yok. Yani yapılır, rahat yapılır. O yüzden çok kasmanıza gerek yok. Başka verebilecek bilgim var mı? Yok. Dediğim gibi küçük bir hatırlatma yapayım. Benim zamanımda solda gördüğünüz gibi yüzük yapma olayı var. Yüzük yapma olayını da şöyle arkadaşlar temsili göstereyim mi size? Ya aynısını kolyede yapacağız da. Benim zamanımda şöyle de arkadaşlar göstereyim. Yüzükleri gerçi öbür tarafta bıraktık da. Benim zamanımda yüzüklerini sol tarafa koyuyorduk. Yüzük çıkıyordu. Görev sonradan değişmiş. Kolye yapmamızı istiyormuş. Bunu bilseniz yeterli. Şöyle yüzükleri göstereyim de arkadaşlar. Şuradan. Aslında muska da yapabilirim ya. Şöyle rastgele. Tabii siz 10 seviye yüzüğü koymanıza gerek yok. 6 seviye yüzüğü koysanız da olur. Şöyle kanyon sınavlarından çıkan yüzükleri. Zaten benim biliyorsunuz seviye 5'ti herhalde. Şöyle bir 10 seviye var mı buralarda? 8 seviye. En başta vardı herhalde bir tane ya. Şöyle bakalım yukarıya doğru. 8 level var. 10 level. Gardiyan yüzüğü. Dediğim gibi burada şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela bu ne? Savunma. Bu ruh. Bu da şey. Yani ruh olsun fark etmez. Yeter ki aynı seviye olması gerekiyor. Onu bilmenizde fayda var. Şöyle temsil olarak koyalım. Siz tabii bunları artı 5 olarak düşünün arkadaşlar. Söyleyeyim bu arada. Artı 5 olarak düşünün.
Mesela koy dedim, ne kadar istiyor benden? 105 gümüş istiyor. Ben mesela temsil olarak yapayım. Zaten çantamda gördüğünüz üzere buna fazla yatırım yapmamıştım. Zaten 5 seviye var. Öylesine koydum bunu. Şöyle temsil olarak yapalım arkadaşlar. 105 yaptım. Kolye verdi. Siz bunun 5 level olanını yapmanız gerekiyor. Ne vermiş mesela? Savunma verdi. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle çantamızı şeye koyalım. Tamam, savunma 10 arttı. Bu videodan verecek bilgilerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan soru veya görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere.